Evet arkadaşlar, burası da aşırı kalabalık. Ama burası street food burası değil. Burası sadece şey pazarı. Evet, anlaşılan tüm Oslo'nun insanları buraya gelmiş. Sokaklar bomboştu. Burası aşırı kalabalık gördüğünüz gibi. Şöyle.
Christmas.
Evet.
Başlıyor yavaştan.
Ey ne güzel. <laughs>
Churros. Churros. Bu lokmacı burası.
Burada da lokma mı varmış? <laughs>
Şu işte şu uzun çubuklar ya. Lokma gibi. Hiç yedin mi churros'u?
Ya burada bira vardır ya. Gel bakalım. Burada da evet. Dönme dolaba şey yapıp Oslo'ya izleyebiliriz. <laughs>
Tatlı yemeğe buraya gelebiliriz bak.
Sucuklar burada da var bak.
Evet.
Gece pazarı burası, gece pazarı. Baksana burada ne kadar? 550. Orada daha ucuz galiba. Ha?
Ama bu daha büyük. Size bir sürü çeşit var.
He? 1, 2, 3. 3 tanesi 550.
Ya bence marketten daha ucuza buluruz onu ya. Orası da pahalı olsa ya.
Evet, 7-Eleven'larda bulabiliriz zaten.
The best part would be if you were like screaming at me.
Waffle. Türkiye'de var waffle.
Og da hadde jeg bare et par stykker, så i år så her dager.
Ne güzel kokuyor ha, değil mi?
Waffle'lar kokuyor. Evet. Waffle. Şöyle çekeyim şöyle. Çok güzel kokuyor yalnız. Mis gibi. Badem kavurmuşlar. Değil mi?
He.
Badem kavurması ve şekerimsi.
Churros, churros.
Vay, elma şekerleri. <laughs> Evet. Elma şekerlerini ne hale getirmişler. Aşkım tutar mısın şunu? Geç ya. Ben geçemiyorum. Ben geçeyim.
Holder ikke med stjernene på himmelen, liksom.
Evet, burası çok Burası kalabalık. Sonra insanlar buraya geldi. Karnım çok aç şu an. Karnım çok acıktığı için şu an kokular harika geliyor. Şu an sosisli yiyorlar. Ay sosisli mi yesek acaba buradan?
He?
Sosis mi yesek acaba?
Alalım. İstiyorsan alalım bir tane.
He? Ama şey domuz olmasın.
Alalım. Ha?
Domuz olmasın. Sorsana. Bak şurada fiyatları yazıyor.
Hot dog.
Hot dog. Sorsana ne ama? Domuz bir tane alabiliriz, ortak yiyebiliriz.
Frankfurter hot dog.
He?
Hangisi? Christmas hot dog. Sorry. Are they porks or not pork meat? Do you all? Oh, thank you.
Hepsi mi?
Domuzmuş hepsi. Thank you. Ben yerim vallahi da. Sen yemeyeceksin şimdi.
Hayır ya. Bağırsaklarını bozarsın.
Yo. Zaten bağırsaklarım zaten bozuk.
Ben domuz. <laughs> İyice boz.
Ne oldu? Domuz olunca vazgeçtim.
Ben domuz eti yemem. Geyik eti yerim. Balina eti yerim.
Ama ya geyik eti bağırsakları bozarsa.
Geyik eti ne bileyim ya. Pis değil ki. Geyik eti pis değil ki. Domuzu ben neden yemiyorum? Pis olduğu için yemiyorum. Ay bir de işte alışmışız ya. Dini bir şeyler aslında. Tamam dinimizde de bizim Müslümanlıkta da domuz otu yalnız diyorum. <laughs> Domuz eti şey tabii ki ama alışmamışız yani. Geyik etine de alışkın değiliz ama yani daha bir cazip geliyor en azından. Burada da şöyle.
Bak 550 gene aynı ama bunlar büyük.
Ama bunun tanesi aşkım. Üçü mü? Üçü mü? Orada da.
Abi içinde bir sürü kimyasal var. Baktım ben ya. Güya Norveç, sağlıklı bilmem ne. Her türlü kimyasal var.
Ya ufak alırız. Zaten peki beğenmezsek hepsini yemezsek ben hatta bunun daha ufakları varsa daha ufaklarını istiyorum ben almak. Yani.
Fındık kadar olanları vardı.
Var mıydı?
Yok yani.
Hayır ya şöyle oluyor ya bizim hani Türkiye'de o salamlar oluyor ya böyle şey salamlar. O tarz bulabilirsem alacağım ama Sevil eli bunlar şurada var. Sevil eli bunun.
Senin şu şeyi bana yollasaydın keşke.
Neyi?
Bakardık nereden geçirdik diye. Neyse hadi otele gidelim artık.
Burada Dursun da var zaten.
Otele gidelim. Var mı? Oraya yolladım mı yemek yiyeceğimiz yere?
Evet. Evet hepsi. Burada Dursun hepsi var. Ben de değil zaten hepsi burada Dursun nerede?
Burada Dursun ne olduğunu biliyor mu arkadaşlar izleyenler?
Evet. <laughs> Açıkla bakalım aşkım. Burada Dursun aşkımın bizim unutmamamız gereken önemli şeylerin not ettiğimiz WhatsApp şeyi efendim. Burada Dursun diye bir grup oluşturdu. Sadece ikimizin olduğu. Her şeyi burada Dursun'a atıyoruz yani. Burada dursun. Yani önemli bir şey olduğu zaman gezi olur, başka bir şey olur, evle ilgili bir şey olur. Gördün mü? Street Food. Ama orada gideceğimiz Street Food'un içinde yemek yiyeceğimiz yer. Onun etrafında publar da var zaten ama zaten orada hamburger yerken geyikli bira da içebiliyorsun yemek yerken. Bence otele gidelim, çıkalım, hazırlanalım, orada yemekle beraber bira içelim. Ama ya 7-Eleven'ları göremedim ya, ama bu cadde üzerinde olması gerekiyor. Şu benim dediğim cadde burası. Sevgili yol bir cadde var dedim ya. Şöyle bir yürüyelim.
Ben acıktım.
Acıktık, yemedik yani. Bir kuru yemiş yedik. Üzüm, işte böğürtlen, yaban mersini yedik. O kadar açız yani şu an. Zaten başım ağrıyordu. Biraz daha başım arttı ya.
Otelden 17 dakika yürüme mesafemiz var. Hadi otele gidelim.
Gidelim. Yürürüz zaten.
Yürü.
Ben yani yürümek istiyorum şu an.
Çantaları bırakalım.
Hava da çok güzel zaten. Hani öyle çok dondurucu bir soğuk yok.
Saat 3 oldu.
Saat 3'te hava böyle. Bizim saat 5'imiz gibi arkadaşlar Türkiye'deki. Yani dediğim gibi birazdan hava kararacak. Yani bir saate kadar hava kararacak. Bak buralar daha kalabalık. Evet, şu ileri doğru cadde var. Yarın oraya gezeriz değil mi? Aşkım
Bugün gezeceğiz. Bugün zaten bugün. Giderken gezeceğiz hepsini.
şurasına, şu caddeyi.
Tamam, oraya doğru gideceğiz zaten.
Ya bak şurası da kalabalık. Burada bir şeyler var. Yani şey gibi ya, insanlar nereye geleceğini biliyor demek ki. Buralar şey aşkım ışık. Valla kırmızıda geçtik ama.
Yok kimse ya.
Ceza yemeyelim. Buranın şeyinin trafik kurallarını bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz ya. Buradan da gidiyoruz değil mi ya? Şurasıydı.
Hı hı. Ya bizim otelimiz çok güzel. Hem marinaya yakın, hem bu biraz önce gezilmiş gece pazarları, Christmas pazarının oraya da yakın. Bir Street Food'a biraz uzak. Oraya da bir şekilde yavaş yavaş yürüye yürüye geze geze gideceğiz. Yorulmaya geldik. Oturmaya gelmedik. Oturmaya mı geldiniz? <laughs> Şu an videolarım daha güzel çıkıyor değil mi arkadaşlar? Çünkü telefonum yeni. Samsung'un yeni çıkan son modelinden aldı. Aşkım bana çekim yapıyorum diye. Sağ olsun. Ama yine telefonda titretmeler falan olabilir. Dediğim gibi profesyonel değilim. Fenomen olma gibi ya da YouTuber olma gibi bir amacım yok. Anı olsun diye paylaşıyorum.
Market. Market.
Ha, 7-Eleven değil burası.
Sola gel.
Joker ama burası değil ya. Şey yazsana nerede diye. Şu an markete girdik. Ama 7-Eleven değil. Buralar biraz pahalı. Sadece su alalım. Otelde yazalım. 7-Eleven'lar nerede diye. Belki otelde su vardır ya. Neyse o benim dediğim markete bakarız. Yazarız, tamam mı? Nerede olduğuna bakarız.
Bakarız bir şey alalım.
Sen suyunu alsan.
Buradan bira var mı?
Var.
Hello, do you sell beer? No. No beer.
Şu an sadece buradan şey aldık. Su aldık. Çünkü benim 7/24 açıkmış burası ama 7-Eleven'lar 24 saat açık ama orası büyük yani Avrupa'da bilinen bir marketler zinciri 7-Eleven. Şu konuma yazarız otele gittiğimizde. Şu an 10 dakika 25 saniye olmuş. Şimdilik bu videom da yeter. Şimdi otelimize gidelim, hazırlanalım.
Biraz sağa döneceğiz.
Hazırlıklarımızı yapıp
Büyük ihtimal. Mineral water mı acaba bu?
aşkım videoda seni bol bol çektim ya. Saçları benden uzun vallahi. <laughs> Aşkım. Ama teşekkür ediyorum sağ olsun. Saçlarını uzatmayı çok sevmiyorum ama benim için uzattı.
Bu arada burada çeşme suları içiliyor. Böyle dediler ama bilmiyorum.
Çeşme suları içiliyormuş. Otelde içebiliriz, evet. Bizim otel değil mi burası?
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim otel burası. Hep de burada şey çalıyor ya. Çan çalıyor sürekli. <laughs>
Çanlar sizin için çalıyor.
Çanlar bizim için çalıyor. <laughs> Bize hoş geldin diyor. Wow. Kendimi Christmas şeyinde hissettim şu an.
Buradan giriş var mı acaba?
Otel Verdandi efendim bizim otelimiz. Böyle güzel bir barımız da var.
Welcome back. Tamam.
Şöyle.
Ben valizleri alayım.
Evet. Ve sıcacık arkadaşlar. Sıcak. Tam dışarıda çok üşümedik ama çok güzel. Otelimiz gayet güzel.
Duruyor mu ya?
Yo, şu an giriş yapamıyor muyuz?
Valizleri alıp geleceğim ben.
Tamam, al ver.
Sen nereye oturuyorsun? Çantayı bırakayım, suyu bırakayım.
Tamam, şuraya oturayım. Sen valize odamıza çıkalım. Evet, şu an videoyu sonlandırıyorum. Street Food'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.